Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte eee eee eee, şaka şaka. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in dördüncü bölümünü birlikte karşınızda arkadaşlar. Yanımda harbilerin harbisi, harbicilerin harbisi, seksen aboneye ulaşan harbi
Tam uzatma. yüz aboneye gidecek. Ya abi.
<laughs> Kanka sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında ölecek. <laughs> Hayattan soğutan S bir.
Iron chestplate var.
Bende taş kılıcım var.
Aha, Aziz Game bana el salladı.
Aziz Gaming nerede?
Kanka bir chest açmamışlar, golden kılıç.
Tamam kanka, Türkleri öldürelim.
Samet bana vuruyor. Samet! Ne kadar canisin.
<laughs> Kanka uç. <laughs>
Samet öleceksin. Samet. Uf, işte bu.
Samet!
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Gel gel. Sen göreceksin. Shit bastık sanki görmedik.
Ana! Ben görmedim.
Oh yeah.
Adam! Pardon kanka, seni adam sandım.
Sen adam.
Smoke weed every day.
Bende pasta var. Hem de üç tane.
Kanka Aziz Gaming herkesi öldürüyor Aziz Gaming. Ona Aziz Game V I P öldürmüş lan, V I P öldürmüş.
Aziz Gaming. Aziz.
Kanka Diamond baltalı.
Gel.
Kanka gel.
Aziz gel kapışak. Adamsan gel lan Aziz.
Aziz'in arkasındayım ben.
Adam benim lan.
Aziz'in arkasındayım.
Aziz sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Aziz! Öldürdüm Aziz'i.
Aziz'e nal toplattık.
Gel gel Aziz'i öldürdüm, şimdi sana sokacağım.
Kanka pasta. Pasta please.
Şimdi sana sokacağım Kerem. Sana da soktum.
Kanka ben senden korkmaya başladım.
Pasta koyuyorum. Kanka pasta koydum iki tane.
Uuu kanka bu ziyafeti kaçıramam.
Full iron oldum.
Kanka sen bana bak, eziklerin kraliçesi.
E kanka sen ezik çık. Al kanka. Iron chestplate.
Oo kanka.
Kanka tut. Tut gidiyor.
Kanka. <laughs>
Kanka altı tane iron chestplate'im var.
O kadar canisin.
Bak ben kim demiştim sana.
Ben Ekim'den aslında. Ben Ekim. Ben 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 ben.
Ben kim?
Hayır lan. Ya kanka yapma yapma.
Yeme, ben yiyeceğim. Ben yiyecektim gerizekalı.
Kanka yemek de yok. Ne yapacağım?
Bende var.
Bende yok.
<laughs> Kanka Aziz'e ve Kerem'e soktum.
Bir dakika.
Kanka ben Aziz'le ve Kerem'i teke, tek aldım.
Kanka beni koru.
Adam var şurada görüyorum. Gel lan buraya. Oğlum kim sandın kendini?
Neyse yazamadım ya. Nerede ya?
Bırak beni, <laughs> görmüyor mu? Kör.
Kanka ben buna team yazacaktım. Benim teamimi öldürüyorsun.
<laughs>
<laughs> Lan üç buçuk kalp.
Bak böyle. Kanka bak böyle. Benim team'i öldürüyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ne kadar caniyim.
Devam. Çok cani birisin.
Ben öyleyimdir.
Kanka sana ayrı set buldum, gel.
Bekle kanka. Bana pantolon lazım.
Al kanka şu chest'e koyuyorum. Şu chest'e koyuyorum.
Bana pantolon lazım. Koy.
Kanka chest'e iron set bıraktım valla. Benim ağrıyor, karnım ağrıyor.
Belim ağrıyor, karnım ağrıyor, götüm ağrıyor, başım ağrıyor.
Bana yemek ver diyor.
Kanka kek koydum boş boşuna.
Ver.
Kanka kaç kişiyiz ya? Dört kişiyiz lan. Bizden başka iki kişi var.
Onlar bize dırıt. Kanka biz baya... Kanka hani Aziz vardı ya.
Hı hı.
Aziz ve Kerem senin arkandan geliyorlardı.
Hı hı.
Kanka ben ortalarından bir geçtim kanka. <laughs> Hepsine vura vura.
Oha.
Ortalarından geçtim hepsinin.
Hayvan.
Aziz'i öldürdüm sonra Diamond baltalıydı.
Aynen lan. Onun diamond baltası kime gitti?
Bilmiyorum, uçtu.
Uçmayı öğrendim.
Nerede acaba, ben arayacağım.
Baltam nerede Aziz?
Ben dört numaraya gidiyorum.
Nerene soktun?
<laughs> Bir şey der ama boş.
Adam burada shit basıyor.
Öldür.
Lan ben adam görmedim. Ben, ben tansiyonum düşüyor.
Kanka neler görüyorsun?
Bayılacağım.
Kanka ölme.
Tansiyonum düşüyor. Ben kime vuruyorum şu an? Bu kim?
Kanka ortada adam var.
Tansiyonum.
Bir ortada adam var.
O kim lan? Tansiyonum düşüyor. Adam geri geri kaçıyor Michael Jackson.
<laughs>
Dur dur öldürmeyelim, bırak. Bırak öldürmeyeceğiz.
Kanka ortada Diamond. Diamondlar aldım. Kanka yapma.
<laughs> O adamı öldürmeyecektik. O adam ölmemeliydi. O adamı niye öldürdün?
Bilmiyorum.
Çok cani.
Cani olduğum için.
Ne güzel adam. Ne güzel adam bize tim işareti yapıyordu. O adamın hayalini kırdı.
Bir şey olmaz.
Hayali kırıldı.
Bir şey olmaz.
Olur dedim sana.
Lan kanka küçük.
Demir kılıç yaptım. Ben demir kılıç yaptım.
Kanka ben nasıl yapamıyorum ya? Kanka nasıl yapıyor?
Kanka üstüne basa basa basıyor, sonra envanterine geliyor.
Ana aynen. Ben de yaptım.
Oha sen elmas kılıç yapmışsın eşek kafalı.
Aldı. Kanka yapma.
Elmas kılıcın avantajıyla beni öldürecek.
Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Herkese yine abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.